Ben Emircan Koku, 2001 doğumluyum. Hatay'da doğdum. Yaklaşık 12 yaşında Hatayspor altyapısında futbola başladım. 7 yıllık bir altyapı serüveninden sonra orada profesyonel imzayı attım. Profesyonel hayata geçişim böyle oldu. Zaten herkes genç olduğu için benim, yani bütün arkadaşlarım neredeyse benim yaşıtım sayılıyor. Bu yüzden arkadaşlık ortamı hemen oluştu. Hani ben burada geldiğimde ilk başta hiçbir yabancılık çekmedim. Zaten önceden de burada oynadığımı söylemiştim. Oradan tanıdığım arkadaşlarım da vardı. Hepsi zaten bir bütün olduğu için geçen sene şampiyonluk gelmiş. Bu belli yani. Kampa ilk geldiğim günden belliydi bu. Arkadaşlık ortamı çok iyi. Zaten yaşı büyük olarak, abilerim olarak yani 3-4 kişi var. Onlar da sağ olsun her zaman olumluya yönlendiriyor. Hep olumlu konuşuyor. Hep yardımcı olmaya çalışıyor. Bir sorununuz varsa hemen bize gelin diyor direkt. Aile ortamı var gerçekten. İnşallah geçen seneki gibi bu aile ortamı yine bizi başarıya götürecek. Ona inanıyorum yani. Takımın performansı olarak da gerçekten iyi yerlerde bitireceğimizi düşünüyorum. Ben saha dışında sessiz, sakin, kendi halinde daha çok. Saha içinde biraz daha agresif diyebilirim. Yani futbolun gerektirdiği şeyler zaten bunlar. Ben daha çok fiziksel gücüme ve hızıma güveniyorum açıkçası. Kendi stilimi çok bir futbolcuyla bağdaştıramıyorum açıkçası ama yani tabii idol olarak yani hani onu örnek alamıyorsun gerçekten ama Messi yani benim gerçekten kahramanım diyebilirim. Koku deyince hani C ile mi Cocu mu diye yazılıyor soranlar oldu. Zaten şu an saçım açık ama örgülüydü geldiğimde. O zaman hani Güney Amerika tarzı olarak benzetiyorlardı zaten. Hatta o da arkadaşımı biri aradı, sayfada görmüş işte sizde siyahi bir oyuncu mu var diye soran da oldu yani. Hani ciddi ciddi sordu bunu o da arkadaşıma. Yani benzeten oluyor evet. Taraftara sadece desteklerini hep sıkı tutmalarını istiyorum çünkü genç bir kadro var. Genç kadro zaten mücadeleci olur ama biz asla pes etmeyeceğiz. Zaten gençliğimizi de bu şeyle kullanacağız, bu enerjimizle kullanacağız. Onu da sonuca yansıtmaya çalışacağız. Tecrübesizlikler olur, öyle gol yeriz ama sorun değil bu. Öğrene öğrene, maç yapa yapa onları da halledeceğiz. Ve ligi gerçekten bunu inanarak söylüyorum. Yani gerçekten çok iyi yerlerde bitireceğimizi düşünüyoruz.